Merhaba arkadaşlar, ben Emine Hoca. 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Allah İnsan İlişkisi ünitemizle alakalı soru çözümümüz olacaktı. Allah İnsan İlişkisi ünitemizde hangi konularımız vardı? Onlar nelerdi? Başlıklarımızı size tekrar söyleyelim. Allah'ın sıfatları, insanın Allah ile iletişim yolları, Allah'ın varlığı ile ilgili deliller, Allah'ın isimleri dediğimizde bu gibi başlıklarımız vardı. Bunlarla alakalı sizlerle soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım o zaman. Yukarıda verilen bilgide Allah'ın güzel isimlerinden hangisinden bahsedilmektedir diye bize soruyor. Allah canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri için sınırsız rızıklar vermiştir, yaratmıştır diyoruz. Burada Allah'ın hangi ismine vurgu yapmaktadır diyoruz. Muhyi, Şafi, Rezzak, Rahman, Rahim diyoruz. Cevabımız hangisi olacak arkadaşlar? Allah'ın bol bol rızık veren anlamında Rezzak ismiyle alakalı olacak cevabımız. Şimdi diğerlerine de bakalım hangi anlamlara geliyor. Muhyi hayat veren anlamına gelir. Hayat veren. Şafi dediğimizde şifa veren. Rezzak rızık veren olan olduğunu bulduk zaten. Rahman ve Rahim olan Allah'ın merhameti aklımıza gelsin arkadaşlar. Bunların her birisi Allah'ın isimlerindendir ve şöyle bir şey söyleyelim. Allah'ın 99 tane güzel ismi vardır. Bunlara da Esma-i Hüsna denir diyoruz. Belki başka sorumuzda da gelebilir. Allah'ın 99 güzel ismine Esma-i Hüsna adını veriyoruz. Allah'ın bol bol rızık veren anlamında bizim yaşamımızı sürdürebilmemiz için bizlere verdiği sonsuz nimetlere, rızıklardan dolayı Rezzak ismini veriyoruz Allah'a. Bu şekilde cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor bize. Doğru olanı soruyor. Hiçbir varlık tesadüfen oluşmaz. Allah her şeyi bir uyum ve düzen içerisinde yaratmıştır. Allah'ın yaratması süreklidir. Allah evreni önceden yaratmış ve kendi haline bırakmıştır diyoruz. Burada bu bilgilerden bize doğru olanı soruyor. Şıklarımıza baktığımızda ise 1 ve 2, 1 ve 3, 2 ve 3, 1, 2 ve 3, 1, 2, 3, 4 diyor. Şimdi burada cümlelere tek tek bakalım, cevabımızı bulalım birlikte. Hiçbir varlık tesadüfen oluşmaz dediğinde doğru mu yanlış mı? Evet, hiçbir şey tesadüfen oluşmaz. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır diyoruz. Allah her şeyi bir düzen ve uyum içerisinde yaratmıştır dediğimizde evet, burada gaye Nizam delili var. Bu şekilde aklımızda kalsın. Bu da doğru. Allah'ın yaratması süreklidir. Evet. Allah her an yaratma halindedir diyoruz. Allah evreni önceden yaratmış ve kendi haline bırakmıştır dediğimizde hayır. Evreni kendi haline bırakmamıştır. Sürekli yaratma halindedir dedik. O zaman şıklar içerisinde cevabımız 1, 2 ve 3 hangisi? D seçeneğinde 1, 2 ve 3 olacak. 4 numaralı seçeneğimiz yanlış oluyor. Sadece 1 ve 3 de yanlış. 2 ve 3 yanlış. 1 ve 2 de yanlış oluyor. Cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Bundan hareketle burada Allah'ın varlığı ile ilgili delillere de değinmiş olalım. Yani gaye nizam delilini sizlere söylediğim bir delilimiz daha vardı. O da ekmel, mükemmel varlık deliliydi. İnsanın içerisindeki mükemmel varlık duygusundan hareketle mükemmel olana, tam olana Allah'a ulaşmasıyla alakalı iki delilimiz var. Bu şekilde aklınızda kalsın. Şimdiki sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi insanın Allah ile irtibat yollarından biri değildir diyor. İnsanın Allah ile iletişim yolları vardı. İnsanın irtibat yolları vardı. Bize değil olanı soruyor. Dua etmek, ibadet etmek, tövbe etmek, Kur'an okumak, tevekkül etmek diyoruz. Cevabımız çok açık ve net bir şekilde tevekkül etmek olacak. Tevekkül etmek de bir nevi dua etmek olabilir aslında ama tevekkül bunun içerisinde yer almıyor arkadaşlar. Dua etmek dediğimizde dua Allah'a edilir. Birebir aracısız olarak dua Allah'a edilir. Arada herhangi bir aracı olmaz. İbadet etmek dediğimizde ibadet yalnızca Allah'a edilir. Kulluk Allah'adır. Tövbe etmek dediğimizde yaptığımız küçük veya büyük hatalardan dolayı pişman olup tekrar yapmamak adına yaptığımız davranışa tövbe denir. Kur'an okumak dediğimizde Allah'ın bizlere göndermiş olduğu mesajları anlayabilmek için onu okumamız gerekir. Tevekkül etmekle alakalı bir iletişim yolumuz yok arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği oluyor. Peki tevekkül ne demek? Onu da söyleyelim. Tevekkül dediğimizde de üzerimize bir konu hakkında üzerimize düşen bütün görevleri yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakmak, Allah'tan beklemek diyoruz arkadaşlar. Şimdiki sorumuza geldiğimizde ise ibadet kavramıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bize burada da yanlış olanı soruyor ibadetle alakalı. İbadet cennete gitmek için yapılır. İbadet bilinçli ve samimi yapılmalıdır. İbadet insana sevap kazandırır. İbadet insanın Allah ile iletişim kurma yollarından biridir. İbadetin amacı Allah rızasıdır diyoruz. Cevabımız çok açık arkadaşlar. İbadet cennete gitmek için yapılır diyor. Hayır, ibadetin amacı cennet değil, Allah rızasıdır.
Hemen zaten doğru cevabımızın içerisinde de Allah rızasını burada gösteriyor. Yanlış olanı bulduk mu? Bulduk. İbadet bilinçli ve samimi yapılmalıdır dediğinde evet, zorlayarak kimseye ibadet ettiremeyiz. Bir iyilik de bir ibadettir. Yani bir insana iyilik yap derken onu zorlayarak yaptıramayız. İyilik içten gelerek, ibadet namaz mesela içten gelerek yapılması gerekir. Zorla döverek hayat namaz kılınması, yani namaz kıldırılmaması gerekir. Burada ibadetteki amaç samimiyettir. İbadet insana sevap kazandırır. Tabii ki Allah'ın bize emrettiğinden dolayı yaparsak bize artı sevap geleceğini biliyoruz. İbadet insanın Allah ile iletişim kurma yollarından biridir. Evet, onlardan biriydi. İbadet yalnızca Allah'a edilir ve ibadetin amacı Allah rızasıdır. Cevabımız cennete gitmek için yapılır diyoruz. Yanlış oluyor arkadaşlar. Allah rızası için yapılır ibadet. Şimdiki sorumuzda ise bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu diyor. Enbiya suresi 22. ayetimizde. Şıklarımıza baktığımızda ise Allah'ın her şeyi yarattığı, Allah'ın bir olması, Allah'ın gücünün her şeye yetmesi, Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığı, Allah'ın ebedi olduğu. Burada yerde ve gökte diyor birden fazla tanrılar olsaydı Allah'tan başka. Burada düzenin bozulmasıyla alakalı birden çoksa o zaman neyin olması gerekir? Allah'ın bir olması gerekir arkadaşlar. Bu ayette Allah'ın her şeyi yarattığına vurgu yapmıyor. Allah'ın gücünün her şeye yetmesiyle alakalı. Tamam, Allah'ın gücü her şeye yetiyor ama ayetten hareketle Allah'ın bir olduğunu bulduk mu? Bulduk. Peki Allah'ın bir olması anlamına gelen İslam dininin temelini oluşturan kavram nedir o zaman? Sizinle dersimizde görmüştük. Ders videomuzda tevhid diyoruz. Allah'ın bir olması, eşinin ve benzerinin olmaması anlamına gelen kavramımız tevhid oluyor arkadaşlar. Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Bu ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisi vurgulanmaktadır diyoruz. Üstlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Hiçbir kusuru olmaksızın onu nasıl kurduk? Nasıl süsledik? Yeryüzünü de düzledik. Üzerine sarsılmaz dağlar yerleştirdik. Orada her türden güzel bitkiler yetiştirdik. Bize yönelen her kula aydınlatıcı ve hatırlatıcı olsun diye. Kaf suresi 6-8. Ayetlerinde burada Allah'ın sıfatlarından hangisinin vurgulandığını bize soruyor. Şimdi şıklarımıza bakalım. Beka, ilim, semi, irade, tekvin diyor. Bunların anlamlarını tek tek bakalım mı? Evet, anlamlarına da tek tek bakalım. Ayet üzerinden de gidebiliriz. Önce anlamlarını veriyorum. Beka dediğimizde Allah'ın ebedi olması. Bakın Allah'ın ebedi olması. İlim dediğimizde bilmesi, her şeyi bilmesi gelir aklımıza. Semi işitmesi, Allah her şeyi işitir. İşitmek. İrade dediğimizde dilemek, Allah ne dilerse olur. Tekvin dediğimizde yaratmak aklımıza gelsin. Şimdi bunlar üzerinden ayetimize tekrar dönelim. Üstlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Hiçbir kusuru olmaksızın onu nasıl kurduk? Kurmak diyor bakın. Onu nasıl kurduk derken Allah'ın kurması, onu nasıl süsledik? Yeryüzünde düzledik. Üzerine sarsılmaz dağlar yerleştirdik. Bunların her birisini ortaya çıkması anlamına gelen yaratılması olarak tekvin diyoruz. Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Diğerleriyle ilgili değil ayetimiz, tekvinle alakalı olacak. Bunu da çözmüş olduk. Hemen 7. sorumuza devam ediyoruz. Yüce Allah ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Her şeyi bir düzen içinde yaratmıştır. Varlıkları yaratıp kendi hallerine bırakmıştır. Doğmamış ve doğurmamıştır. Tek olup eşi ve benzeri yoktur. Her şeyi görür ve işitir diyoruz. Şimdi şıklarımıza baktık. Allah ile ilgili yanlış olanı bulacağız. Hep beraber bakalım. Her şeyi bir düzen içinde yaratmıştır diyor. Evet, Allah her şeyi bir düzen, uyum içerisinde yarattı. Hatta bununla alakalı bir delilimiz vardı. Az önce söylemiştik. Tekrar not alalım. Gaye nizam delili diyoruz biz buna. Allah'ın her şeyi bir düzen içinde yaratması. Hatta buna örnek verecek olursak işte mevsimlerin olması, gece ile gündüzün olması, güneşin doğudan doğup batıdan batması, ağaçlarda farklı farklı meyvelerin olması, canlıların yaşamlarının farklı olması. Bunların hepsi Allah'ın her şeyi bir düzen içerisinde yaratmasıyla alakalıdır arkadaşlar, örnekleridir. Varlıkları yaratıp kendi hallerine bırakmıştır diyor. Öyle mi arkadaşlar? Yoksa Allah bizleri yarattı, hala yaratma halinde mi? Biz kendi hallerimize bırakılmış varlıklar değiliz. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olacak. Doğmamış ve doğurmamıştır. Bu bir ayettir zaten İhlas suresinden arkadaşlar. İhlas suresi diyoruz. Allah doğmamış ve doğurmamıştır. Tek olup eşi ve benzeri yoktur. Allah'ın sıfatlarıyla alakalı vahdaniyet gelsin aklımıza. Allah tektir diyoruz. Allah her şeyi görür ve işitir. Allah'ın görmesi basar diyoruz. Allah'ın sıfatlarını da burada hatırlatalım size. İşitir dediğimizde ise semi diyoruz. Allah'ın bu sıfatları da var. Bu şekilde aklımızda kalsın. Ama Allah her şeyi yaratıp da kendi haline bırakmamıştır. Allah her an sürekli yaratma halindedir diyoruz. Cevabımız B seçeneği yanlış olacak.
Bir sonraki sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar bazı hadislerde Allah'ın 99 tane güzel isimlerinin olduğu belirtilmiştir. Allah'ın güzel isimlerine ne ad verilir diyoruz biz. Şimdi buradan bulalım. Şıklarımızda ise Esma-i Hüsna, Tevhid, Zati Sıfat, Subuti Sıfat, Fıtrat diyoruz. Şimdi Allah'ın 99 tane güzel isimleri vardı. Bunlara örnekler verecek olursak Rezzak, Şafi, Muhyi gibi isimleri vardı. Rahman, Rahim, Halik, Bari, Musavvir gibi isimler var. Bu isimlerin de farklı farklı anlamlara geliyor. Peki Allah'ın güzel isimleri yani bu 99 ismine ne ad veriyoruz? Esma-i Hüsna adını veriyoruz. Cevabımız A seçeneği. Peki diğer kavramlara geldiğimizde ise onlar ne anlama geliyor? Sizlerle onlara da bakalım. Tevhid dediğimizde Allah'ın bir olması, eşinin ve benzerinin olmaması anlamına gelir. Zati sıfat dediğimizde yalnızca Allah'a ait olan özellikler, hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara biz zati sıfat diyoruz. Subuti sıfat dediğimizde ise Allah'ta mutlak olarak bulunmakta, yani sınırsız olarak bulunmakta ama diğer varlıklarda ise sınırlı bir şekilde bulunan sıfatlara subuti sıfat diyoruz. Fıtrat dediğimizde ise insanın doğuştan inanma duygusunun olması anlamına gelen kavramdır diyoruz. Bunları da size tek tek açıklamış olalım. Bundan dolayı da arkadaşlar cevabımız A seçeneği Esma-i Hüsna olacak. Yukarıda verilen Allah'ın sıfatlarının isimlerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Şimdi burada Allah'ın sıfatlarıyla alakalı tanımlar verilmiş. Bunların hangileri doğru, sıralanışı hangisidir diye soruyor. Allah her şeyi bilendir. Allah tektir, eşi ve benzeri yoktur. Allah sınırsız güç sahibidir diyoruz. Şimdi şıklarımıza bakalım. Vücut, ilim, vahdaniyet. İlim, kudret, kelam, kudret, hayat, ilim, beka, vahdaniyet, kudret, ilim, vahdaniyet, kudret. Şimdi öncüllerden gidelim arkadaşlar. Oraya kenarlarına yazarsak şıkkımız hemen açığa çıkacak. Allah her şeyi bilendir dedik. Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelen sıfatı hangisiydi? İlim sıfatı vardı Allah'ın. Allah tektir, eşi ve benzeri yoktur dediğimizde vahdaniyet gelsin aklımıza. Vahdaniyet. Allah sınırsız güç sahibidir dediğimizde ise kudret gelsin aklımıza. O zaman bu üç sıralama nasıl oluyor? İlim, vahdaniyet, kudret. O zaman şıklara baktığımızda hangisi var? Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Şimdi burada bunun üçü var ama içinde farklı farklı sıfatlar da geçiyor. Vücut dediğimizde bakın vücut Allah'ın var olması. Allah vardır diyoruz. Var olmak. Burada ilimi söyledik zaten. Vahdaniyet, kudret de söyledik. Kelam peki Allah'ın konuşması.
Allah harfsiz aletsiz bir şekilde konuşur. Allah katında herhangi bir dilin üstünlüğü yoktur. Dil insana özgüdür diyoruz. Kudreti hayat dediğimizde hayat Allah'ın can veren olması anlamına gelir. Beka Allah'ın ebedi olması anlamına geliyor. Burada diğer sıfatları da sizlere söylemiş olduk. Bunlar da aklınızda kalsın arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldiğimizde ise aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim okumanın kişiye kazandırdıklarından biri değildir diyor. Kur'an-ı Kerim okumak insanın Allah ile iletişim yollarından bir tanesiydi. Bununla alakalı insana kazandırdıklarından olmayanı soruyor bize. Kendisini Allah'a yakın hisseder, gayb alemine ait bilgileri öğrenir, doğrudan Allah ile iletişim kurar, Allah'ın emir ve yasaklarını öğrenir, hayatının anlam kazanmasına yön verir diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyarak bizlere ne gibi katkılar oluyor? Kendisini Allah'a yakın hisseder. Allah'ın mesajlarını okuyarak tabii ki Allah'ın bize söylemek istediğini onun mesajlarını okuyarak tabii ki Allah'a kendimize yakın hissederiz. Gayb alemine ait bilgileri öğrenir diyor. Gayb ne demekti arkadaşlar? Gayb alemi nedir? Geleceğe dair yani bilinmeyene ait bilgileri öğrenir. Biz Kur'an-ı Kerim'i okusak da gaybla alakalı bilgi edinebilir miyiz? Gaybın tanımını öğrenebiliriz tabii ki ama gayb alemine ait bilgileri öğrenmemiz imkansızdır. Gaybı, bilinmeyeni, geleceği yalnızca Allah bilir diyoruz. Bunu da buraya küçük not alalım. Doğrudan Allah ile iletişim kurar. Tabii ki Allah'ın mesajını okursak direkt Allah ile iletişim kurarız. Allah'ın emir ve yasaklarını öğrenir. Kur'an-ı Kerim'de emir ve yasaklar yer almaktadır. Hayatının anlam kazanmasına yön verir. Yani hayatının anlamı iyi bir hayatsa, kötü bir hayatsa Kur'an-ı Kerim okuyarak o insan kendisine şekil verir. Yani hayatında kötülükleri uzaklaştırır, çıkarır diye hani dememiz gerekiyor. Cevabımız B seçeneği. Gayb alemine ait bilgileri öğrenemez bir insan. Gayb alemi yalnızca Allah'a mahsustur. Onun bilgisindedir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi konu bakımından diğerlerinden farklıdır diyoruz. Allah her an yaratma halindedir. Rahman suresi 29. ayette. Gökleri ve yeryüzünü yoktan var eden odur. Şura suresi 11. ayette. Yaratmayı ilk başlatan da devam ettiren de odur. Rum suresi 27. ayette. Bana dua ettiği zaman dua edenin dileğine karşılık veririm. Bakara suresi 186. ayet. O yaşatandır ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi onun eseridir. Mü'minun suresi 80. ayette. Burada ayetlerde konu bakımından farklı olana bakacağız. 4 ayetimizin konusu aynı, bir tanesi farklı. Şimdi ben hemen cevabı buluyorum. Cevabımız D seçeneği. Neden diye soracak olursanız Allah her an yaratma halinde, yaratmayla alakalı. Gökleri ve yeri, yeryüzünü yoktan var eden yine yaratmayla alakalı. Yaratmayı ilk başlatan yaratmayla alakalı.
O yaşatandır ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi onun eseridir. Hepsini yaratan, düzenleyen Allah'tır. Ama burada D seçeneğinde dua ile alakalı bize bilgi vermekte arkadaşlar. Hemen son sorumuzla videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Sadece Yüce Allah'ın sahip olduğu başka hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara nokta nokta denir diyoruz. Yukarıdaki boşluğa uygun olan kelimeyi işaretleyiniz diyoruz. Şimdi şıklarımıza baktığımızda zati sıfat, Esma-i Hüsna, subuti sıfat, fiili sıfat, haberi sıfat diyoruz. Şimdi burada biz Allah'ın sıfatlarını birinci videomuzda nasıl ele almıştık? Allah'ın sıfatlarını biz iki gruba ayırmıştık ve bunlar zati ve subuti sıfat olmak üzere iki gruptu. Zati sıfatların tanımı ve subuti sıfatın tanımı neydi? Zati sıfat dediğimizde yalnızca ve sadece Allah'ta bulunan ve hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara biz zati sıfat diyorduk. Cevabımız A seçeneği olacak. Subuti sıfat ise Allah'ta mutlak bir şekilde bulunan, diğer varlıklarda ise böyle sınırlı bir şekilde bulunan sıfatlara subuti sıfat diyoruz. Esma-i Hüsna, Allah'ın 99 güzel ismine Esma-i Hüsna diyorduk, güzel ismine. Fiili sıfat, haberi sıfat dediğimizde fiili sıfat Allah'ın bakın yaratması, sürekli olarak yaratması dediğimizde bunlar gelebilir. Haberi sıfatlar da var. Bunların hepsi, bunlar da yine Allah'ın sıfatlarıyla alakalı ama bu tanım dediğimizde zati sıfat olacak cevabımız. Evet, biz birinci ünitemizi sizlerle birinci ünitemizi bitirdik. Soru çözümümüzü de yaptık arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer olursa mutlaka yorumlara yazarsanız elimden geldiğince sizlere cevap veririm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomuzda, yeni ünitemizde sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.